Başla.
Şu B C biri geçsin de herhal. Benim ona baksın. Yerlerimiz belli abi. Ben giderim.
Hı.
Ben, ben bıraktım.
Kendi kendi köprüsü var.
Geri tutacağım size.
Belong'da var bir kişi.
Aslında var ya, bir kişi de Asya'ya çıkarsaydık çok iyi olurdu.
Çıkarayım abi.
Yok.
Geliyor.
Belong üç.
Bastı mı?
Hayır.
User left your
Bir kişi bastı.
Berkan, ee, Asya tarafına baksana.
Benim.
Beni gör.
Ya abi aşağıdakine bak vursaydınız. Onu vuracaktım.
İki, iki girdi. Kanka duvarın dibinden geldi.
Aşağıdan. B'ye gir adamlar B. Önünde. Serdar geri gitsen daha iyi olur ya.
Sağ merdivende.
Tamam. Ne yapıyorsun lan? Aa.
<laughs>
Ayıp lan, bana sıkıyor.
Tek atacaktı sana.
He?
Tek atacaktı zıplayarak.
Yapamaz onu.
Hadi abi.
Abi niye öldük biz? Niye düştük biz?
Abi burada en az dokuz round almamız lazım.
Şimdi Berkan sen gel, ben Asiye'ye çıkarım seni. Sen Asiye işini halledersin.
Çıktı. Çıktım.
Tamam, sen o iş sende.
Kanka mid bastı, iki kişi geri döndü. Kendi köprüsüne çıktı.
Açılıyor.
Bilal sen öldün mü?
Kanka öldüm, iki kişi bastı ya.
Barış orayı bırakma. Bütün double door'un oradalar.
Oy bir vurmuşum yüksekliğine var ya.
Nice, nice, nice.
Ne vurdun öyle lan?
Ne vurdum be.
Vallahi.
Ama benim yerimi biliyor. Berkan koş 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 koş.
En arkadayım abi.
Ben de. Biraz geç kaldık ama ne yapalım.
Bomba atacaklar bu sefer.
Kanka mide basıyorlar ya. dört kişi midde şu an. dört kişi.
Gel Berkan gel.
dört kişi midde geri döndü üçü.
Çıktım.
A C çıktı biri.
Geliyorum kanka, geliyorum, bekle.
Berkan çatışma başlayacak şimdi.
Bir tane her her ölüyorsun ama.
Kanka dört kişi bastı. Bir daha gel.
B C B C.
Basmayacağım ya.
B C var mı?
B, mide kimse bakmıyor mu girdi?
B C bakan var mı?
Double door var.
B C girdi.
Barış.
Canım az, bir de bakamıyorum. B C gelebilir adam. Abi A'yı bırakın gelin madem hadi. Adam B C'de.
Gere gere. Kendi.
Ben B C bakıyorum şu an.
Mid mid mid. B C girdi.
Lan kendi köprüsü de var. Bir mide atladı, mide atladı.
Abi bizim adam geride, köprüde. Öldü.
Mid B C, B C bakıyor bir tane.
Mid bir atladı. La.
Geri sizde, C sizde.
Nasıl Belong ya? Mide atladı o.
Beraber gidin, beraber oynayın hadi.
Lan B C ya. Geri döndü. B C B C B C B C B C. Bakıyor, kesiyor.
Kesiyor.
Ali yetiş, Ali yetiş, Ali yetiş. Tamam.
Helal. Abi el vermeyelim hadi ya. Bir daha selam verdiler. B mi?
Çıktım.
B long iki.
Bizim adam B C.
Ne?
Vurdum vurdum kanka mide bakıyorum ben.
Bir daha var benim solda.
Nerede?
Kaçtı bu, bir kaçtı.
A, A door lan.
Kanka kendi köprüsünde Ali.
Kendi birisine kaçmış olabilir. Evet, Along iki. Vur onu. Serdar bir tane daha alması lazım.
B L. B L.
Arkası da bele bele bele.
C dört.
Double door'a dönüyor. Double door'a dönüyor. Solunda Ali, sol sol Ali nereye gidiyor?
Nice.
B L diyoruz kanka.
Double door.
Şiveyle şiveyle bele bele oluyor ya.
<laughs>
Ha, bele diyoruz oğlum, bele. Bele gel.
Abinin map'i port ya baksana.
Gel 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 gel.
Çıktım.
Tel tel.
Telmi.
Bir tane geliyorum yanına.
Kanka bir kişi daha geliyor.
Double door, double door. Tamam tamam orada var. Birice baksanız abi, sağ birici.
B long.
Tam smokladı, smokladı Ali.
Kendi köprüsü var.
Var var, sağ tarafta vardı.
Kendi köprüsü bir öldü.
Benim canım azaldı.
Benim canım da az ya.
Tamam yiyor onlar.
Kendi köprüsü girişinde.
Belon bassın ya.
Su, ha. Sen direkt bu
A, A, A gelebilirler A ya da B. Rush atabilirler bu.
ya da mid.
Bunlar A girecek gibi hissediyorum ama.
He?
Aynen.
Mustafa.
B'de bomba yardırabilirler.
Ya A girebilirler ya B ya da mid.
B
Nereden gelecekler bunlar?
Abi, abi.
B B.
B B B.
Koş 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 çık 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 çık.
Abi helal helal. <laughs> Helal lan helal.
B üç.
<laughs> Bravo lan.
Hepsine vurdum.
Again again.
Ellerimde taradım ya.
Atreus. Senin bu karakter ne böyle ha?
Ben B'ye gideyim.
Hı? Sen nesin ben?
on dokuzuncu hislerim kuvvetli.
A.
Aha mid, mid, mid de var.
A mı B mi?
B de var sanki.
Mid iki girdi. A C çıkıyor.
B C girebilir.
Aa, aa.
Ben geriye bakıyorum abi.
A C çıktı, A C.
A C diyor.
A C alt. Diğeri de Along.
C dört A nokta.
Ne yapıyorsun Serdar?
Abi A C altmış.
Bıçak atıyorsun ya adama.
Seni taklit ediyor.
A C.
Alon. Alon.
Serdar abi kendini de bıçak.
Tamam. <laughs> Kendi kılıcını.
A'ya gidiyor.
A C kutuda.
Köprüye yaklaştı. Köprüye yaklaştı.
Lan bu eli verirsek var ya.
Kanka Ciki buraya bak. Alon geldi, öldü.
Nice.
Ulan Ferdi abi arkamdan ge...
Satıyorsun. Satıyorsun oyunu ya.
Önümden bıçak giderken.
Siz ikiniz de niye bıçakla girdiniz ya?
Önümden bıçak gidiyor dedim, ben de deneyeyim.
Serdar.
Olmadı. İkimiz de gitti.
<laughs>
Tekme atacaktım ya.
Berkancığım sorry.
Kutunun üstünde.
Berkan çık artık.
Çıktı abi.
Teşekkür ederim Berkan. Ses yapma canım benim. Tamam var var double orada var daha. Birinci sağ birinci kessenize.
Belong var.
B-Long'da A C'yi kesiyor.
Belong yakın. Belong yakın. Belong.
Görmüyorum. Gösterme ya.
Abi elli iki vurdum, bir kişi var.
Nerede?
Biri B'ye geçsin bence ya.
İki kişi geldi. iki kişi. Sana bomba attı önünde. Arada iki kişi.
Şu an gözükmüyor.
İki dibinde sağında pusuyor oranın sağında.
Kendi, kendi köprüsü var.
Bir daha var Ciki.
Al.
B giriyor, B giriyor.
B. B long, B long last.
Belong'da.
Çökün abi.
Vurun abi şunu.
C dört bey.
Helal.
Nice.
İyi durduk ha.
Ali taal taal. Tamam. Berkan sen de.
Abi gene rush gelebilirler ha. Bu el.
Ben onu çıkarayım ya.
Çıktım.
Abi doksan dört mid.
Kalaba, kalaba double door var Ali.
doksan dört. Ke-
Nerede kanka doksan dört?
B C girmiyor değil mi?
kendi köprüsü öldü öldü.
Berkan sen.
Kendi köprüsü sağ. Kendi köprüsü sağ.
Köprü açık.
Vurdun mu ona?
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım çıkmayacağım.
B'de kaldı, ben B'ye gidiyorum. B C gireyim ya.
B var iki de.
B C gireceğim.
Sıkıyorlar. Öyle rastgele.
Kendi köprü altında sağ altta.
A C
A C çıktı.
Double door.
Gösterme.
Göstermiyorum da yakın gelirse.
Sağ üstte büyük ihtimalle o.
A C çıktı büyük ihtimal bir tane.
Çıktı çıktı.
Çıktı.
Dayanamayacak, gelecekler.
Serdar B C bak Serdar. Gelebilir.
Bakan yok mu arkama? Barış orada.
Bir dakika, A yakın, A yakın.
Kendi köprüsü.
Aa, kendi köprü iki iki. Atladı. Bakıyor, A long'a bakıyor. Biri sağ. Hala bir işte.
Belong sağ. Solda da var. Solda solda değil mi buraya?
Ah be.
doksan kendi köprüsü.
Bir tane B long. iki iki B long. iki B long. Gösterme sniper.
Biri B'ye geçer. Bir iki kişi dönsün B'ye. Sen A, sen A git hadi.
A dön. Ali A kal, A kal. Bunlar A dönebilir abi. Geri döndüler çünkü B'ye doğru. Göster, bakıp duruyorlardı. Hiç gösterme.
B C. Kendi köprüsü ses aldım. Kendi köprüsü beyler.
A, A deniyor. Geri döndü. Acele etme.
Bir A mı dönüyor?
Yok yok, ben söyleyeceğim.
Abi B C gelmiş ya.
Düşürdükleri
B C B C.
B mi giriyor?
yerden girecekler abi.
B C'de
B C kırk sekiz, o onun kırk sekiz.
hala B C, hala B C Belong'a bakıyor. Tamam B bunlar, B B. Dön sen de kanka.
Benden öyle pus.
Tamam. Site giriyor. Bekle, bekle Mehmet.
Kanka hadi Ali. Adam geri geldi adama. Lan, saniyeleri yoktu biliyor musun?
Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş.
Bekleyek abi. Son saniyeye kadar bekleyek ya. Biz hata yap.
Neyse iki, ilk el aldılar ya.
Gel, gel Berkan.
Çıktım.
Sağda sağda iki tane.
Long'da kutunun üstünde.
Açılıyor mu?
Açılmıyor. Ben burada da dur- duracağım. Sanki bastı gibi biri.
Double door var.
Abi mid kalabalık ya, kendi köprüsü. B C'ye geçtim.
Yok yok, bekle bekle. Bir, bir kişi daha düşürseler de hani.
Mid geldi, mid, mid kutudan bakıyor.
Sen şu kulenin oraya geçebilir misin? Yakın, yakın.
Barış görebildin mi? Ha tamam.
Yakın, yakın.
Mid var. Dok.
Base giriyorum, sen bak köprü bak.
Kendi köprüsü var. Kendi köprüsü var.
Abi sıfır dokuz Belong.
Geliyor mu?
Geldi sen açıl hele.
Lan bir canımı bıraktı ya.
Takla attı yanda.
Aynı aynı. Gel. Ya kimsin baş ver.
Abi bir de bir sürü bomba geldi ya.
Berkan.
Mid kapı basıyorlar.
Hadi Berkan önüne çıkacak. Hadi abi çık.
Sağ iki tane.
Hadi abim çık benim abi.
Çıktım.
Bir tane sağ var.
<laughs>
Belong üç kişi. Belong bastı. Açıldı solunda. Helal. Bir daha var. Testere var orada Nilepus. Sağ tarafta.
Tamam.
Kendi köprü.
Oradaydı.
Kendi köprü geldi.
Sağ mı sol mu abi?
Kapıyı kessen Ali.
Böyle, orta orta. Kanka, sağda sağda.
Bekle bak.
Belong Belong. Orada öldü.
Ya.
Hadi iki elde aldık bunu rahatlatalım.
Ali ben, Ali ben çok gerideyim ha.
Birbirlerine kavga ediyorlar şu an onlar.
Mid kalaba galiba.
Abi A tarafına geçti iki üç kişi. Mid girdi.
Gel Berkan çabuk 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 çabuk.
Mid girdi, mid girdi. üç kişi mid girdi. üç kişi.
B C'ye dikkat.
dört. dört kişi mid girdi.
Var mı Belong?
Berkan ses yapma, önüne gel.
A C çıktı biri.
Berkan. Helal.
Belong, Belong açılıyor.
Ali az yaklaşsana bana.
Abi kendi base. Belong Belong.
Ali Ali iki var.
Belong ya.
Belong B destek verin.
Bir tane daha tam
B giriyor adamlar.
B C B C B C B C B C.
e, double door double door.
Yo yo. B, B, B giren yok. B C. B C'de. Adam B C'de. Barış.
Kendi köprüsünde Belong'taydı.
Ali hemen kapıyı kesiyor. Aynen oradaydı.
Belong'taydı en son.
Olabilir.
iki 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 box room.
Ki boksun B diyor. B dön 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 dön.
seksen sekiz.
Biri B C'ye yakın.
Gel öldü.
Box room.
Tamam, Nike, Nikes'ın canı az.
Biri geriye gitsin. Belong sol, Belong sol bizden giren kişi kim atla.
Smoke şey yapma.
Beynok vardı bir tane.
Ali B yok, Ali B yok. Girsen. Girsen. Yok yok gir. Barış tuttu. B long'da yani.
A dön, A dönebilir.
Helal.
on iki E P.
Last da B long'da en son.
Belong sağ mı? Sağ, Belong sağ.
Nice.
Helal.
Güzel.
Çok güzel, çok güzel. Hadi. Aynı. Bir el daha.
Bir yerde mi var?
Tabi tabi. on dört ya. on iki oldu şu an. Bir el arasında on üç. Çok güzel. Gel Berkan.
Çıktım abi.
Ali sen yakın geldiklerini gördüğünde söyle, ben çıkacağım.
Mid var mı? Bakıyorsunuz mu?
Var kanka ya. on dokuz canım kaldı ya.
Geliyorum. Solda solda Ciki.
Kanka pusuyorum zaten de. Bombaya oturdum ya.
B, B long solda mı, incede mi?
Belong sol.
Köprü geldi sol. Sol köprü geldi. Sol köprü.
Yok uzakta.
Köprü sol.
Düştü. Nerede Nilepus?
Dur. Yavaş yavaş gel. Sen tam tamam.
Yeri belli mi?
Köprü sağ.
Abu adamın mermisini kafa attım ya.
A mı giriyor?
Alok iki. Alok iki açılıyor. Bir tane.
Tamam iki kişi bakıyorsunuz.
Tam bir tane açılıyor. Tam duvarın dibinde.
Öldüler. Bir kişi daha, bir kişi daha.
Yok bir tane daha var. Var var.
Asi altında. İki tane, iki tane oldular.
iki iki iki.
A, A dönüyor bunlar.
Vuracak seni. İlk hak yap. Oy feci öldü.
Nerede?
A üstü çıkıyor. A, A üstü çıktı. A üstü çıktı bir.
İkisi de üstte.
Mekop mermi yenile. Abi ya.
Güzel güzel, eline sağlık.
İyi ona. Onu vuracak. Barış vuramadı onu ilk. Güzel gelmedi direkt ya.
Çık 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 çık.
Şey, şey.
<laughs> iki B C.
Hemen vuracağım onu. Abi vuramadı bizi de.
Bak vurun vurun. Sen neredesin?
Ulan kanka nerede vurdu ya?
B C.
Abi ne oluyor?
Oy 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 oy.
B C şimdi öldü. B C girebilir bu arada.
Along basacak, Along basacak. Basın şeyden. Tamam ama sumo şey var mı?
Bir B C bir köprü.
Nice. Tamam tamam. Tamam. B'nin B'nin durumu ne?
B long, B long, B long, B long açılıyor.
Belok bastı.
Açıldı, açıldı. Ortada.
Tamam bekle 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 bekle. Ee, yirmi bir hiç bir hiç sağ geçti.
Sniper soluydu şimdi vuramadı. Kendi köprü sol.
Ee, şu an sola geçti aynen.
Alon bizim base tarafı açıyor.
Nice.
Öldü o.
Tamam. Ee, buna ben vurabildim ama G R
Bu M dört oynuyor.
G R değil galiba.
tarafı aynen. Aynen.
Beraber A oynayabilirsiniz ya. Şeyde geçirse Barış. Almadım.
Taktik deniyor ya bence. Merak ettim şimdi onu. Ha re-, refill refill aynen refill refill.
Biriniz Alon baksın, biriniz oraya baksın. Hemen sabit. Köprü köprü köprü. Helal.
Hadi başka round yok bunlara.
Araç yapsak mı be?
Hadi go. Gidebilecek kim var?
Gel be hadi.
Bayılır.
Gel lan.
Lan nere?
Araç. Şuraya bir smokelayalım. Abi bak duruyorsunuz. Bırak diyorsunuz. Abi gelsene. Yapma. Arkada duruyorsunuz. Adamlar site altında pusabilir.
Top top A top A top A top. A top A top.
Site altında pusabilir.
Abi birisi öldürmeyelim.
Bridge. Bridge.
Arka baksın biri. Bir kişi abi. Öldü. Tamam. Biri işte bu.
Aha bir iş bir iş bir iş. Hele.
Öldü.
Bodur ne yaptı öyle be? Baksana.
Şimdi rush yapmayalım ben.
Ya bu adam. Teşekkür ederim Ali.
Ben de köprü sağ var.
Abi B iki.
Tamam tamam tamam.
Oo. B açıldı, vur la. Belon açıldı.
Abi kim bakıyor?
Basıyor.
Nilepus.
Orada. İki kişi daha var. İki kişi daha var. Bir kişi daha.
Böyle Along geliyor sanki.
Belon sağ. Belon sağ biz tarafı.
Ateş tamam.
Düzenli sağ tarafta.
Sanki mermi attı.
Orada biz tarafında aynen. Oraya bırakma. Bırakma. Yapma kanka ya.
B'nin B'nin durumu ne?
Helal lan. Abi kendi köprüsü. A girebilirsiniz hep beraber toplanıp. Abi toplanıp A girin. Toplanıp A girin. Ferdi abi git git git.
Gel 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 gel.
Ferdi abi A, A geliyor oradan. Abi git C kur, C kur. Gözünü seveyim C kur.
Bridge. Kendi.
Oradan vurulur ama.
Tak tak.
Kendi köprü, kendi köprü.
Gözük, gözükmeyin.
Ee,
G R.
alırsın Ferdi abi, ikisini de içinden geçersin.
Ferdi abi bekle öyle ya.
Gerekeni yap.
Köprü döndü. G R geldi sağdan.
Ne istiyorsun lan? Ha, ha.
Abi gözükme.
Gösterme abi, rahat oyna.
Şekil yapacaklar şimdi.
Yok ya, uğraşma böyle şeylerle. elli üç. Alıyordum ha. Vursaydınız bir kırk yedi şey. Benim de. Hadi top, toparla toparla.
Gel düzenli şu belonu basalım gel.
Gel sana.
Kesin gireceğim lan. Hepimizin B mi geliyorsunuz hepiniz?
Bir rush yapalım o zaman geliyor.
<laughs>
B C iki, B C iki.
<laughs>
Hadi abi.
C dört base'te, C dört base'te.
Nerede?
Abi B'nin içinde iki kişi var, dört kişi var, girme.
Bu adamlar B rush sandılar ha.
B'ye girmeyin, B'ye girmeyin.
B rush sandı adamlar.
Bunlar rushlamıyor. Abi dört kişi var rahat. Hiçbiri solunda değil, hepsi sağda. Kesme oradan. Along gelmiş, double door basmış.
Abi Along ya.
Hala Along double door tarafında, G-Box'ta. Ha öldü tamam.
Yok mu? Ha tamam.
Abi toplanıp A girin, bence girersiniz.
C dört al.
Ben bıraktım kanka ben. B'ye basıyorum dedim ya, ondan bıraktım.
Gelin A girek, gelin A girek.
Bekleyin bekleyin, ben bir e, canım az.
Biri midden şey yapmasın.
İlk ben çıkayım ben.
Ha ya.
Ferdi abi köprü tarafında.
Ben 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 ben.
Soluna bak Ferdi abi, soluna bak. Ah abim be, Simon olsaydı. Kendi köprüsü, kendi köprüsü
Nerede ya?
Köprü köprü.
şey M dört var onda.
Lan. Satma. Bir iç yakın yakın.
Sol sol.
Helal
Hele. Last'ı bilmiyorum.
C dört hadi.
Şey. Mehmet bekle.
Ge kendi köprüsü, kendi köprüsü.
Bir işte bir işte bir işte. Bilmiyor seni.
Şimdi
Aha sağ. Ha. Nice be.
helal be. Bir tane ikimiz de aynı kill almışız lan.
Basmayalım biz ya. <laughs>
Dizaynı seni geçmiş ama.
Aynı diyor abi ya. <laughs>
Yok.
Aynı sayıda bir şey olmaz.
Hayır. Ölüm farkı var.
Bir kere fazla benim de şey e, asist farkım var bakabilirsin.
Yok pek işe yaramaz.
Yanar.
P C var.
Along yardım.
Buradayım.
Beni çıkarsan şuraya be.
Bakıyorum ben B C'ye.
Abi aha, elli can aldım ben böyle.
He.
B C B C B C de B C de.
<laughs>
B C girdi.
Nerede? Barış.
G R var, B C var.
Yukarıda.
Bu site'de oluyor ki dikkat et dibinde sağda. Sağda.
Merdiven altı.
Şimdi sağa dikkat et. Evet.
Lan.
B iki. A girip kurabilirsiniz. Bir kişi vardır orada. Çabuk seri olursanız kurarsınız hadi. İki kişi geriden gelecek. Abi hadi çabuk olun, adamlar ikisi, ikisi B diyor. Kur garı da. Ana. Gözükme abi köprüye. Erkan. Yiyeceksin şimdi kafana.
Geri geri.
Git lan hadi. Helal.
F.
Kompot atmayalım be. Yoruldum ya.
Bence atalım Serdar.
Atalım ya.
Çok.
Oymuşken.
Var mı benim yerime girecek ya. Gökhan abi alalım mı?